Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te tarih tipine dönüştürmeyi göreceğiz. Şimdi şöyle ne yapalım? Visual Basic .NET'i bir açalım. Bakın arkadaşlar, form karşımıza geldi. Şimdi şöyle ne yapalım? Forma isterseniz şöyle bir tane buton yerleştirelim. Buton üzerindeki yazıyı değişelim. Şöyle buton seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Properties. Burada Properties'ta text'e geliyorum. Ne diyelim? Şöyle tip dönüşüm 2 diyelim. Tip dönüşümü 2. Şimdi şöyle butonu şöyle seçiyorum. Ondan sonra butonu şöyle iki defa tıklıyorum. Bakın butonun neyine geldim? Click olayına. Bakın şurada. Şimdi bakın ne dedik? Dedik ki işte tarih tipine dönüştürmeyi göreceğiz. O zaman şöyle yazalım. Tarih tipine dönüştürme. Peki bundan sonra arkadaşlar bu şöyle olur arkadaşlar. Bu fonksiyonu kullanırız. CData. Bakın şu. Şu fonksiyonu kullanırız. Şöyle bir örnek yapalım isterseniz. Bakın şöyle ne diyelim? Dim. Şöyle. Dim neydi? Dim değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Dim. Şöyle zaman diyelim. As tipine ne diyelim? String. Şuradaki arkadaşlar zaman değişkenine bir aktarma yapalım. Bakın şöyle ne diyelim? Zaman eşittir. Şöyle ne diyelim? İşte 27 Şubat 1982 doğum tarihim. Şimdi bunu şöyle dedik. Şöyle ne yapalım arkadaşlar? Bunu ifade nedir şimdi? Bu ifade arkadaşlar string tipte bir ifadedir. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Bunu şimdi tarih tipine dönüştüreceğim. Peki onu nasıl yapacağım? Şurada tarih tipinde bir değişken tanımlayalım. Bakın şöyle. Hatta değişken de ismi tarih olsun. Tarih as tipine ne diyelim? İşte tarih tipi data. Bakın şu. Şimdi ne yapalım? Şöyle yapalım. Bakın. Dönüştürmeyi yapalım. Tarih eşittir. Bakın şu. Cdata şu. Parantez aç kapat. Ne yapacağım? String ifadeyi yazacağım. Bakın şu. Bunu yazacağım. Buraya ne yazacağım? Şöyle zaman yazacağım. Bakın şöyle zaman. Ve buna ne yapacağız? Bunu da şöyle isterseniz gelin ne yapalım? Şöyle message box'ta şöyle bir görelim. Buraya ne yazalım açıklama olarak? İşte tarih de yazabiliriz. Doğum tarihim de yazabilirim. Fark etmez. Doğum tarihimi yazalım.
Doğum tarihim eşittir. Tabi siz buraya tarih veya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Problem değil. Ben doğum tarihimi yazdım. Şöyle birleştir. Bakın birleştirmeyi de bu karakterden yapıyoruz. Şuradaki değişkeni buraya çekeceğim. Buraya ne yazacağım? Tarih yazacağım. Bakın şu. Şimdi isterseniz bunu şöyle çalıştırıp bir görelim. Tip dönüşüm 2. Bakın doğum tarihim ne diyor? 27.02.1982. Şimdi gelin arkadaşlar şöyle bunun üzerine şöyle biraz şimdi yorum yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın. Şurada gerçekten de bir dönüştürme işlemi oldu mu? Şimdi bakın şuraya kadar biz ne yaptık? Şurada bakın. Şuradan itibaren ne yaptık? İşte dönüştürme yaptık ve dönüştürmeyi ekrana bastık. İsterseniz gelin burayı şöyle ne yapalım? Kopyalayalım. Copy diyelim. Şöyle şurayı silelim. Bakın şurada ben şöyle bir ifade yazmadım mı? Bunu şöyle şimdi bir ekranda görelim. Bakın message box parantez aç kapat. Ne diyelim işte şuraya? Doğum diyelim. Bakın şöyle. Doğum tarihi diyelim. Doğum tarihi eşittir. Şöyle birleştir. Zaman değişkenini buraya çekiyorum. Bakın şu buradaki zaman değişkeni var ya, buraya çekiyorum. Şimdi çalıştırıp görelim. Bakalım ekranda ne çıkacak. Bakın. Bakın doğum tarihi 27 Şubat 1982 çıktı. Bakın dikkat edin. 27 Şubat, bakın arada boşluk var. Şubat yazıyor. Bakın şurada yine boşluk var. Bakın şu. Bu nedir arkadaşlar? Bu string bir ifadedir. Ama bu ifadeyi şöyle tip dönüşümü yaparsak bakın dikkat edin. Şöyle şurayı siliyorum. Şimdi tip dönüşümü yazıyoruz. Bakın biraz önceki kodumuzu yazdık. Biraz önce yapmıştık ya, o kodu yazdım. Bakın şurada biz ne yaptık? Şurada arkadaşlar bakın tip dönüşümü yaptık. Ve bunun sonucunda ne yaptık? Ekranda göreceğiz. Tamam. Bakın dikkat edin. Biraz önce şurada arkadaşlar işte message box dedik ve ekrana bastık. Ne çıkmıştı ekranda? Şu çıkmıştı. 27 Şubat 1982 bu ifade çıkmıştı değil mi? Şimdi görelim. Bakın. Tip dönüşüm 2. Bakın doğum tarihim 27.02.1982. Bakın şurada. Burada ne yaptı? Bakın arkadaşlar biraz önce burada 27 Şubat aralarda boşluk vardı. 1982 yazıyordu. Ama şurada ne yaptı? 27 dedi nokta 02 1982. Bakın şurada ne yaptı? Tamamen tarihsel bir ifade yazdı. Ha demek ki şunu anlıyoruz arkadaşlar. Şu yazdığımız kod ne yapıyormuş? String ifadeyi bakın şuradaki program içerisindeki şu string ifadeyi bakın şurada gösteriyor. Tarihsel tipe dönüştürdü. Bakın arkadaşlar fonksiyon olarak da hangi tip dönüşümü kullandık? Şunu kullandık. CData. Evet arkadaşlar bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.